Merhaba arkadaşlar. Cezayir'deyiz, Ibis Otel'de. Birazdan şehri keşfetmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Günaydın arkadaşlar herkese. Ee, birazdan Cezayir'in merkezine doğru yola çıkacağız. Taksim bekliyorum şimdi.
وليس الممثلة في إفريقيا والعالم العربي للتعاون.
Merhaba arkadaşlar. Evet, sizleri bugün Cezayir'de dolaştırıyorum. Cezayir uzun yıllar boyunca birçok ülkenin boyunduruğu altında kalmış. Özellikle Fransa zamanında, Fransa yönetimi zamanında birçok e, mezalime şahit olmuş bu topraklar. E şimdi hep beraber burayı gezeceğiz. Umarım eğlenceli bir gün olacak. Tabii size burada Cezayir'de gezilecek yerleri aynı zamanda e, gezdireceğim ve gezilecek yerlerle birlikte Cezayir tarihiyle, Cezayir kültürüyle ilgili birçok bilgi vereceğim. Umarım hoşunuza gider. Yavaş yavaş Cezayir şehrine yaklaşıyoruz. Cezayir şehir merkezi tam karşımızda. Bu yolun sonunda. Cezayir'in Türkiye ile ilişkileri sadece gönül ilişkisi değil, e, ticari olarak da ülkemizden birçok iş adamı buraya geliyor. İşte gördüğünüz gibi Can Bebe reklamını az evvel geçtik. Cezayir ülkemiz açısından bu sebeple önemli bir yer. Ayrıca güzel de bir ülke.
Arkadaşlar şu an Cezayir'in merkezinde Diduş Murat Caddesi'ndeyim. Diduş Murat Caddesi Cezayir'in en önemli e, caddelerinden bir tanesi. Hatta şehrin en merkezi noktası diyebiliriz. Buradan bütün gezilecek, e, görülecek tarihi yerlere çok kolay ulaşabilirsiniz ve bu cadde üzerinde birçok e, sağlı sollu dükkanlar, hediyelik eşyacılar ve aynı zamanda restoranlar bulabilirsiniz. Geldiğinizde ilk gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi burası diye düşünüyorum. Mimarisi e, Fransa'yı andıran bir mimariye sahip. Çünkü uzun yıllar boyunca burada e, Cezayir'de Fransızlar hüküm sürdü. Dolayısıyla e, yani aslında sadece mimari değil fakat mimari başta olmak üzere birçok alanda etkileri bulunuyor ve halen de devam ediyor işin aslı. Ah, bu sebeple hayatın birçok alanında Fransa'nın etkisini göreceksiniz. Bunlardan birisi de mimari. Ve bu mimariyi sizlere birazcık göstermek istiyorum. Şöyle arkamda zaten binalardan göreceğiniz üzere sanki burada gezerken kendinizi biraz da biraz da e, Fransa'nın güneyinde geziyormuş gibi hissedeceksiniz. Eğer Marsilya, e, Lyon bu tarz şeylere gittiyseniz zaten aradaki benzerliği sizler de fark edeceksiniz. Şimdi buradan e, Cezayir'in yine merkezi noktalarından bir tanesi sayılan Place des Martyrs yani Şehitler Meydanı'na gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu caddenin sonunda tam şu gördüğünüz yerde e, Grand Poste Alger var. Yani Alger Büyük Postanesi var. Bir Osmanlı yapısı. Şimdi orayı gezmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar Grand Poste d'Alger'e geldik. İhtişamlı bir yapı. Mimariden ve anladığımız kadarıyla ve okuduğum kadarıyla burası bir Osmanlı eseri. Osmanlı zamanında yapılmış olan bir bina. Şu anda Cezayir'in posta binası olarak kullanılıyor.
Merhaba polisler. Ee, onları çektiğimi zannettiler ve yasak olduğunu söylüyorlar. Tabii burada birçok polis var. Burası tam Cezayir'in merkezi konumunda. Ee, çok fazla burada kullanmayacağım. Tam arkamızda Grand Poste Alger var. Turumuza devam edeceğiz. Burası Cezayir'in tam merkezi. Şimdi buradan Place de Mars'e gideceğiz inşallah. Bakalım. Arkadaşlar hemen önümde burada e, Cezayir Büyük Camisi var. Yani Cami El Kebir. Cami El Kebir ve şu an bulunduğumuz merkezin ismi de Place de Martyrs, yani Şehitler Meydanı. Burada e, Fransa'nın yapmış olduğu şehitler, e, daha doğrusu Fransa'nın yapmış olduğu mezalim sonucundaki şehitlere adanan merkez e, alan burası. Büyük bir ve güzel bir yer. Şehrin tam merkezi. Cami El Kebir de şu arkamda görmüş olduğunuz beyaz cami. Cami El Kebir'in içine girmek istiyorum. Bakalım izin verecekler mi? Burası da Osmanlı'dan kalma bir tarihi eser. Un quartier ottoman de la Casbah. Şurada gördüğünüz eserin kalıntıları bunlar. Osmanlı'dan kalma bir Mosk El Seyyide Camisi sanırsam. Evet, ecdadımızdan geriye kalan hemen hemen bunun gibi bir şey. Tabii yukarıda şimdi Keçova Camii var. Hemen şurada görüyorsunuz. Keçova Camii'ni ziyaret edeceğiz birazdan. Burası şehrin en hareketli bölgelerinden bir tanesi. Cezayir'in yine merkezi noktalarından biri burası. Şimdi hep beraber geziyoruz Cezayir'i. Arkadaşlar Cezayir'deki turumuza devam ediyoruz. Şimdi ee, Türklerden kalma, yani Osmanlı'da ecdadımızdan kalma bir caminin ziyaretini gerçekleştireceğiz. Az evvel sizlere aşağıda gösterdim. Şu caddenin sonunda gördüğünüz gibi Cami El Kebir var. Ve hemen arkamızı döndüğümüzde de göreceğiniz üzere Keçova Camisi, yani bizdeki ismiyle Keçova Camisi, Cezayir'de, Cezayirlilerin isimlendirdiği şekliyle Keçova Mosque. İşte burası. Cezayir'in bölgesi çok güzel. Mimari açıdan da, gezilecek yerler açısından da birçok yer var. Ee, sizlere buraları hep gezmenizi tavsiye ediyorum.